Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyada suç oranları, ülkelerin sosyal ve ekonomik yapısı, siyasi istikrarı ve güvenlik politikaları hakkında önemli bilgiler sunar. Suç endeksi ise bir ülkedeki suç seviyesini ölçmek için kullanılan bir göstergedir ve genellikle 0 ile 100 arasında değer alır. Endeks ne kadar büyükse o ülkedeki suç oranı da o kadar fazladır. Bu videomuzda dünyada en yüksek suç endeksine sahip olan 10 ülkeyi sizler için hazırladık. İşte o 10 ülke. 10. sırada Peru var. Peru'nun suç endeksi 67,5. Peru özellikle organize suçlar, gasp ve yolsuzluk gibi sorunlarla mücadele etmektedir. Turistlere yönelik soygunlar da yaygın olup ülkenin güvenlik imajını olumsuz etkilemektedir. 9. Guyana. Suç endeksi 68,8. Guyana, ekonomik sıkıntılar ve siyasi gerilimler nedeniyle yüksek bir suç endeksine sahiptir. Yoksulluk, özellikle soygun, hırsızlık ve cinayet gibi suçların artmasına yol açmaktadır. 8. Suriye. Suç endeksi 69,1. Suriye'deki iç savaş ülkenin suç endeksini ciddi şekilde yükseltmiştir. İç savaş ortamında cinayetler, kaçırma olayları ve silahlı soygunlar yaygın bir hale gelmiştir. 7. Trinidad Tobago. Suç endeksi 70,8. Karayiplerin küçük ada devleti özellikle cinayet, gasp ve organize suçlar nedeniyle yüksek bir suç endeksine sahiptir. Yüksek uyuşturucu kaçakçılığı trafiği ülkenin suç oranlarını artırmaktadır. 6. Honduras. Suç endeksi 74,3. Honduras, Latin Amerika'da en yüksek cinayet oranlarından birine sahip olan ülkelerdendir. Ülke, uyuşturucu kartelleri ve çete savaşları nedeniyle büyük güvenlik sorunları yaşamaktadır. 5. Güney Afrika. Güney Afrika, özellikle cinayet ve soygun gibi şiddet suçlarında dünyanın en yüksek oranlarından birisine sahiptir. Eşitsizlik ve yüksek işsizlik oranları bu suçların başlıca nedenlerindendir. 4. Haiti. Suç endeksi 78,3. Siyasi istikrarsızlık, yoksulluk ve doğal afetler Haiti'deki suç oranlarını artırmıştır. Silahlı çeteler ülkenin birçok bölgesinde kontrolü ele alarak şiddet olaylarını körüklemektedir. 3. Afganistan. Suç endeksi 78,4. Uzun yıllar süren savaş ve siyasi belirsizlikler Afganistan'daki suç oranlarını tırmandırmıştır. Silahlı çatışmalar, uyuşturucu kaçakçılığı ve kaçırma olayları ülkedeki en büyük güvenlik sorunlarındandır. 2. Papua Yeni Gine. Suç endeksi 80,4. Papua Yeni Gine, çete savaşları gibi şiddet suçları nedeniyle yüksek bir endekse sahiptir. Ülkenin dağınık coğrafyası ve zayıf kolluk kuvvetleri bu durumu zorlaştırmaktadır. 1. Venezuela. Suç endeksi 82,1. Listenin zirvesinde yer alan Venezuela'da yüksek suç oranları ekonomik kriz ve siyasi istikrarsızlıkla yakından ilişkilidir. Özellikle gasp, adam kaçırma ve cinayet gibi şiddet içeren suçlar yaygındır.
Türkiye'nin suç endeksi 40.2 olup ülkemiz bu oranda 91. sırada yer almaktadır. Bu rakamlar Türkiye'nin listedeki ülkelere kıyasla daha düşük bir suç oranına sahip olduğunu göstermektedir. Dünyanın en yüksek suç oranına sahip 10 ülkesi videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.